Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Lastiğinizin üzerine bir sıra düz, bir sıra da ters örüp modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi modelimin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz olarak ördüm kenar ilmeğimden sonra. Şimdi buraya ipimi ekleyeceğim. İpimi ekleyip geliyorum. Evet, ben şöyle ipimi buraya ekledim. Şimdi devam ediyorum yeşil ipimle. İlmeğimi ilk önce düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Aynı ilmeğimi bir kez ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Aynı ilmeği bir kez düz ördüm. İpi benden yana alarak aynı ilmeğimi bir kez daha ters ördüm. Bir ilmekten 4 ilmek çıkarmış oldum. İpimi tekrar arkaya alıyorum ve gri ipime geçiyorum. Arada 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. 6. ilmeği örerken tekrar yeşil ipimi alıyorum. İlmeğimi bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. İlmeğimi bir kez ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi bir kez daha düz ördüm. İpi benden yana alarak ilmeğimi bir kez daha ters ördüm. Bir ilmekten 4 ilmek çıkarmış olduk. Devam ediyorum. Tekrar gri ipimle 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Yine 6. ilmeğimi örerken yeşil ipimi alıyorum.
İlmeğimi bir kez düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir kez ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir kez düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir kez daha ters ördüm. Bir ilmekten 4 ilmek çıkardık. Yeşil ipimi bırakıyorum ve gri ipimle kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin birinci sırası bu şekildeydi. Devam ediyorum. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra gri ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Burada yeşil ilmeklerimin hepsini örmeden sağ şişime alıyorum. Şu şekilde örmeden hepsini sağ şişime aldım. Tekrar gri ilmeklerimi ters örüyorum. Yani yeşilleri örmüyoruz sadece. Tekrar bakın bu 4 ilmeğimin 4'ünü şöyle sağ şişime aldım örmeden. Tekrar aradaki gri ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine bu yeşil ilmeklerimi şöyle örmeden sağ şişime aldım. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, buradan da ipimi koparabilirim artık çünkü yeşil ipimle bir işim kalmadı. Devam ediyorum. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz olarak ördüm. Daha sonra ilmeğimin birini örmeden sağ şişime aldım. Gri ilmeğimi. Şimdi bu ilmekle bu iki yeşil ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Önden 2 ilmeğimi aldım. Griyi de arkadan alarak bu şekilde yerlerini değiştirdim. Şöyle çevirerek şişime takıyorum ki ilmeklerimin yönü düzelsin. Yine bu örmediğim ilmeği de şişime taktım. Bu 3 ilmeğin üçünü birlikte düz olarak ördüm. Yine bu gri ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın şu aradan bir tane daha ilmek çıkarıyorum bu şekilde. İlmeğimi çıkardım. Şimdi arkadan bu sefer diğer ilmeğimi alıyorum. Yerlerini değiştireceğim. Bu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Bunların yönü düzgün zaten. Arkasındaki gri ilmekle birlikte öreceğim. Şöyle gri ilmeğimin yönünü düzeltmem lazım ama. Evet, burası biraz karışık gelebilir size ama eliniz alıştıkça kolay gelecektir. Şu üçünü de birlikte alıyoruz.
Evet, üçünü birlikte aldım. Arada bir ilmek düz ördüm. Tekrar ilmeğimin birini örmeden sağ şişimi aldım. Bu iki yeşil ilmeğimi önden alıyorum. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra çevirerek şişimi alıyorum ki yönleri düzelsin. Örmediğim gri ilmeğimi de şişime taktım. Bu üç ilmeğimin üçünü birlikte soldan girerek sağa doğru kestim. Ortadaki gri ilmeğimi düz ördüm. Bakın şu aradan bir tane daha ilmek çıkarıyorum. İlmek sayımız eski sayısına dönsün diye yapıyoruz bunu. Ve yine ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Bu sefer arkadan aldım gri ilmeğimi. Gri ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu ilmeği, iki ilmeğin bir de arkasındaki, bakın şu şekilde alınca yönü düzeliyor. Üçünü birlikte düz olarak ördüm ve çıkardım. Bir ilmek düz örmeden aldım. Yine bu ikisini önden alıp ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Çevirerek şişime taktım ilmeklerimi. Örmediğim ilmeğimi de şişime taktım. Bu üç ilmeğimi üçünü birlikte düz olarak soldan girerek sağa doğru kestim. Gri ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu aradan yine bakın şu aradan bir tane ilmek çıkardım. Arkadan bu sefer alıyorum gri ilmeğimi. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdim. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu iki ilmeğim bir de arkasındaki gri ilmeğim, üçünü birlikte ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, çiçeklerimizin yaprakları oluşmaya başladı. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin 4. sırası. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle arka yüzden sıramı tamamladım. Yapraklarımızı oluşturduk. Şimdi buraya da krem ipimi taktım. Devam ediyorum. Çiçeğimizin, yapraklarımızın çiçeklerini oluşturacağız şimdi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte 5. Şimdi burayı öreceğim. Krem ipimi alıyorum.
Bir kez ördüm. Pardon, buradan değil, şuradan alıyorduk arkadaşlar. Bakın şuradan. Bir kez ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. 3 oldu. Bir doladım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardım. Burayı bırakıyorum. Daha sonra bu çıkarmış olduğum ilmeklerimi sol şişime alıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örmeye başlıyorum. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5. İlmeklerimi ördüm. Tekrar ilmeklerimi sol şişime alıyorum. Bir kez daha örüyorum ilmeklerimi. 1, 2, şöyle 3, şöyle 4 ve 5. Tekrar ilmeklerimi sol şişime aktarıyorum ördükten sonra. Ve şimdi bakın bu üçünü birlikte şöyle alıyorum. Örüp bir ilmeğe düşüreceğim. İlmeklerim biraz sıkı oldu. Üçünü birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Kalan iki taneyi de soldan girerek sağa doğru ördüm. Daha sonra bu baştaki ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden aktardım ve bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Bu ipimi bırakıyorum. Gri ipimle devam ediyorum. 1, 2, bakın şöyle çiçeğim oluştu. 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Yine bakın buradaki ilmeğimden şöyle krem ipimi alıyorum. Şu kısımdan, şu üstten değil alttan ilmeğimi çıkardım. 1, doladım 2, ilmek çıkardım 3, doladım 4, tekrar ilmek çıkardım 5. Burayı bırakıyorum. Çıkardığım ilmeklerimi sol şişime aktarıyorum önce örmeden. Sol şişime aldığım ilmeklerimi örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar bir kez daha öreceğim ilmeklerimi. Yine ilmeklerimi örmeden sol şişime aktarıyorum. Bir kez daha örüyorum ilmeklerimi, bakın.
Evet, ilmeklerimi tekrar sol şişime aktarıyorum. Ördükten sonra. Yani iki kez ördük ilmeklerimizi, üçüncüde ilmeklerimizi kesiyoruz. Tekrar yapacağım. İpim ayrıldı çünkü. 3 ilmeğimi birlikte ördüm. Kalan iki taneyi de soldan girerek sağa doğru kestim. Daha sonra bu ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlattım ve çiçeğimi oluşturmuş oldum. Tekrar aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, ben bu çiçeğimi de tamamlayıp geliyorum. Bakın şuraya yapacağız diğer çiçeğimizi de. Evet, diğer çiçeğimi de tamamladım ve bakın modelimiz oluştu artık. Şöyle arka yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli bir kez kurmuş olduk. Modelimiz 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet, bakın şöyle dediğim gibi şu kısım 6 sıradan oluşuyor. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Ve yine başlarken yaptığım gibi, yani birlikte ördüğümüz parçada yaptığım gibi burada bir sıra düz bir sıra ters ördükten sonra modeli kurmaya başladım. Burada da yine iki sıra ördüm. Eğer modeli tekrar üst üste bu şekilde yapacaksanız bu araya 4 sıra koyabilirsiniz ya da daha fazla da koyabilirsiniz. Ya da sadece bu şekilde lastiğin üzerine çiçekleri kondurup üst kısmını düz de örebilirsiniz. Yani birçok şekilde uygulayabilirsiniz bu modeli. Lastik üzerindeki hali bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelimizin arka yüzü bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modeli atkı bere yapımında yine kenar kısımlarında kullanabilirsiniz. Çocuk yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde yaka kısmında kullanabilirsiniz. Yine kol manşetlerinde, elbise eteklerinde kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.